Merhaba, bugün el açma tadında harika börek tarifim var. Yarım çay bardağı sıvı yağın üzerine doğramış olduğum bir adet kuru soğanımı aldım ve hafif yumuşayana kadar karıştırıyorum. Ardından içerisine yarım yemek kaşığı domates salçası ve çeyrek yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar karıştırıyorum. Bugün hazır yufkadan el açması tadında muhteşem sosuyla bir patatesli börek hazırlayacağız. Tabii istediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. beş adet az haşlanmış patatesimi rendeledim ve içerisine ilave ettim. Karıştırmaya başlayalım. Kavrulsun. Her tarafına salça gelsin. Bu böreği patates yerine ıspanaklı, kıymalı, peynirli de hazırlayabilirsiniz. Ben üç yufkadan hazırlayacağım. Çok bereketli börek oluyor. İyice karıştıralım. Saatlerce uğraşmadan el açması lezzetinde harika börek. Üzerine yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Pul biber ve karabiber. Karıştıralım baharatlarla beraber harcımızı. Bu şekilde bir dakika karıştırmanız yeterli olacaktır. Ardından üzerine arzuya göre iki tutam kıyılmış maydanoz serpiştirin ve karıştırın. Artık ocağınızı kapatabilirsiniz ve iç harcı soğumaya alın. Ben sosunda bir su bardağı yoğurt kullanacağım. Ve yarım çay bardağı sıvı yağ. Yoğurt kullanmış olduğum bardağa da çeyrek su bardağı su aldım. Onu da bu şekilde karıştırdım ve döktüm. Biraz tuz ve karıştıralım. Tamamen homojen olsun. üç adet yufka kullanacağım bu tarifte. Kullanmış olduğum yufkalar günlük yufka. Normal yufkalardan biraz daha büyük. Sosu her tarafına gel şekilde sürüyorum. Kuru yer kalmasın. İsterseniz eğer yufkanız küçükse bir tane kullanabilirsiniz yufka her bir dolama için. Benim yufkam büyük olduğu için ben ortadan ikiye kesiyorum. Bu şekilde daha bereketli oluyor ve daha büyük bir börek elde edebilirsiniz. Tam ortadan ikiye yufkamızı keselim ve geniş tarafına da hazırlamış olduğum iç harcı koyacağım tek sıra halinde. Fazla dağıtmayın iç harcı. Bir iki parmak boşluk kalacak şekilde koydum ve dolamaya başlıyorum. Dolama börek hazırlayacağız bu tarifle ama istediğiniz böreği hazırlayabilirsiniz. Yufkanın hafif yırtılması önemli değil. Zaten doladıkça kapanacaktır. Dikkatli bir şekilde böreğimizi saralım. Çünkü her tarafında sos var. Dikkatli bir şekilde saralım ki yırtılmasın. Baş kısmından başlayarak yufkamızı dolayalım. Gül börek şekline getirelim ve yağlamış olduğumuz tepsinin tam ortasına yerleştirelim. Bu şekilde altına ucunu getirelim. Diğer kalan yufka parçasını aynı şekilde kapatarak sarıyorum.
Beni buraya kadar izlediyseniz de henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarif hakkında yorumlarınızı bırakırken like atmayı da unutmayın. Böreği çok sıkı sarmayın, çok da gevşek bırakmayın. Normal bir şekilde sarın. Ben tarifimde üç adet günlük yufka kullandım. Eğer sizin yufkalarınız küçükse dört veya beş tane kullanabilirsiniz. Veya kişi sayısına göre iki tane veya bir tane yufka da kullanabilirsiniz. İlk sardığım böreğin etrafına doluyorum. Tabi isterseniz bu böreği porsiyon olarak da hazırlayabilirsiniz. Gül böreği şeklinde. Ben bu şekilde anne böreği hazırlayacağım. Dolama börek. Diğerlerini de etrafına dolayarak tamamlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hemen büyüyor. Çünkü ben yufkayı ortadan ikiye kestim. Bu şekilde daha çok porsiyon çıkacaktır. Sosum arttı bu kadar. Ben üzerine bir tane yumurta sarısı koyarak sosla beraber karıştırıyorum. Bu şekilde böreğimiz daha lezzetli ve yumuşak oluyor. Bir tane yumurta sarısı yeterli. İsterseniz yumurta sarısı kullanmayabilirsiniz de. Hazırlamış olduğunuz sos da yeterli olacaktır. İyice karıştıktan sonra fırça yardımıyla böreğin her tarafına hazırlamış olduğumuz sosu sürelim. Az malzemeyle dakikalar içerisinde hazırlanan harika bir el açma tadında börek oluyor. Üzerine çok az susam ve çikolata serpiştiriyorum ve önceden ısınmış iki yüz derece fırında üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Böreğin fırından çıktı. Görmüş olduğunuz gibi anne böreği gibi harika gözüküyor. Üzeri hafif çıtır çıtır ve içi yumuşacık. Size yakından göstermek istiyorum. Altı çok güzel kızardı. Tabii daha fazla fırında bekletebilirsiniz. Benim için bu kızarıklık yeterli oluyor. Size bir dilim yakından göstermek istiyorum. Ben etrafında bir halkayı çıkardım. Çünkü tahtama sığmıyordu. Harika. Üzeri de altı çok güzel bir şekilde pişiyor. Mutlaka sizler de istediğiniz iç harçla bu tarifi, bu sosu denemelisiniz. Dilim hali de bu şekilde. İç harcı mükemmel oluyor. Tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediyseniz, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerden anında haberdar olmak için de bildirimler zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.